Kemik yiyen zombi solucan olarak da bilinen Osedax roseo, ölü balinaların ve diğer büyük deniz memelilerin kemiklerinde yaşayan bir derin deniz çok halkalı solucan türüdür. İlk olarak 2002 yılında Pasifik Okyanusu'nun tabanında gri bir balina karkasının kemikleri üzerinde bir derin deniz bilim ekibi tarafından keşfedildi. O zamandan beri bilim insanları bu solucanların Atlantik ve Pasifik okyanusları da dahil olmak üzere Japonya'dan İsveç'e kadar dünya okyanuslarında yaygın olduğunu keşfettiler ve kemiklerle beslenen diğer birçok osedax türü tespit ettiler. Bu solucanlar yalnızca okyanus tabanına düşen ölü balinaların kemikleriyle beslenmeleri bakımından oldukça eşsizdir. Osedax roseus'un gövdesi uzun ve ince, parlak kırmızı renktedir. Zombi solucanların kendi ağızları, bağırsakları, anüsleri ve sindirim sistemleri bulunmaz. Bunun yerine vücutlarında yaşayan bakterilerle simbiyotik bir ilişki geliştirmişlerdir. Bu solucanlarla ilgili en dikkat çekici şeylerden biri bir balinanın kemiklerini kolonileştirme yetenekleridir. Ölü bir balina okyanus tabanına düştüğünde birçok deniz organizması için bir ziyafettir. Bununla birlikte geriye kalan kemikler tipik olarak çoğu hayvanın tüketmesi için çok zorlu parçalardır. İşte burada Osedax roseus devreye girer. Bu zombi solucanların bakterileri ölü balinaların kemiklerindeki yağları ve proteinleri parçalayarak solucanların emebileceği ve enerji için kullanabileceği bir forma dönüştürdüğü için diğer beslenmeye gelenlerden daha çok dikkatleri üzerine çekmeyi başarırlar. Aslında bakterilerin burada yaptığı balina kemiklerindeki sert kolajen lifleri parçalayarak solucanların içerideki besinlerle beslenmesini sağlamaktır. Zombi solucanı adı solucanların ölü balinaların kemiklerini delerek peynirlerdekine benzeyen bir tünel ağı oluşturmasından gelir. Osedax roseus'un en çarpıcı özelliklerinden biri aslında solucanların ölü balinaların kemiklerine girmek için kullandıkları bir dizi dallanma uzantısı olan kökleridir. Osedax roseus'un kökleri kemiği eritmek için asit ve enzimler salgılayan ve solucanların içerideki besin açısından zengin kemik iliğine erişmesine izin veren oldukça özelleşmiş yapılardır. Bu kökler ayrıca solucanların bakterileri yakalayıp ağızlarına doğru hareket ettirmelerine yardımcı olan kıl benzeri yapılar olan kirpikler içerir. Salgılanan asit kemiği çözerek solucanın içinde yaşayabileceği ve beslenebileceği bir tünel ağı oluşturur. Kemik yeme veya osteofaji adı verilen bu süreç solucanın köklerinde yaşayan asit üreten bakteriler tarafından kolaylaştırılır. Bu bakteriler kemik materyalini çözerek solucanların kemiğe daha derine inmesine ve içindeki besinlere erişmesine izin verir. Solucanlar küçük köklerini kemikleri delmek ve daha derinlere inmek için kullanır. Osedax roseus yalnızca birkaç milimetre uzunluğunda olan küçük canlılardır. Genellikle okyanus tabanındaki balina kemiklerinin etrafında kümelenmiş halde bulunurlar. Bakteriler solucanların vücutlarında yaşayıp ölü deniz memelilerinin kemiklerindeki besinleri parçalamaktan sorumluyken buna karşılık solucanlar da bakterilerin gelişmesi için güvenli ve besin açısından zengin bir ortam sağlamış olur. Potansiyel eşleri çekmeye yardımcı olduğu düşünülen parlak kırmızı bir renge sahiptirler. Osedax roseus dünya çapında balina leşlerinde yaşadığı keşfedilen birçok osedax solucan türünden sadece biridir. Korkunç beslenme alışkanlıklarına rağmen bu solucanlar ölü balinalardan ve diğer büyük deniz memelilerinden alınan besin maddelerinin yılları alan geri dönüştürülmesine yardımcı olarak derin deniz ekosisteminde önemli bir rol oynar. Bu solucanların balina leşlerinin ayrışması ve derin denizlerin temizlenmesi için verdiği emek asla küçümsenemez. Onlar olmasaydı ayrışması yüzyıllar sürebilecek ölü hayvanların kemikleriyle dolu olurdu. 100 milyon yıl önce evrimleşmeye başladığı düşünülen bu solucanlar muhtemelen o dönemlerde de dev deniz yaratıklarının kalıntılarıyla besleniyordu. Osedax en çok derinlere düşmüş balina iskeletlerindeki son besinlerin bir kısmını temizlemekle popüler olmuş olsa da aslında kemikler arasında ayrım yapmaz ve çok fazla yemek seçmezler. Bazı araştırmalarda balık kemiklerini yedikleri, hatta bir gemiden atılan büyükbaş hayvan kemiklerinin üzerinde bile kolonize oldukları tespit edilmiş. Zombi solucanların simbiyotik bakterileri içeren kökleri delip bulabileceği her kemiği tutarlar. Deniz suyundaki oksijeni çıkarmak için solungaç görevi gören vücudunun diğer ucundan tüylü yapılar yayılır. Zombi solucanlar rahatsız edildiklerinde bu tüyleri tıpkı yüzeye yakın bölgelerdeki tüplü solucanlar gibi vücudun içine geri çekebilirler. Benimle birlikte dalış yapan öğrencilerim bu tüplü solucanlarla çok uzun vakit geçirdikleri için onların bu davranışını hemen hatırlayacaktır. Özetle zombi solucanlardan Osedax roseus organizmaların zorlu ortamlarda ve derin denizlerde hayatta kalmak için evrimleşen büyüleyici bir örneğidir. Eşsiz beslenme alışkanlıkları ve bakterilerle simbiyotik ilişkileri onları derin deniz ekosisteminin önemli bir parçası haline getirmiştir. İlginç bir şekilde son araştırmalar Osedax roseus ve diğer Osedax türlerinin balina kemiklerinin yokluğunda da yaşayabileceğini ve üreyebileceğini gösteriyor. Yakın zamanda bilim insanları zombi solucanlarının yalnızca bir bakteri diyetiyle bile hayatta kalabildiklerini keşfetti. Bu da balina leşlerinin mevcudiyeti zamanla dalgalansa bile bu yaratıkların derin denizdeki değişen koşullara uyum sağlayabileceklerini gösteriyor. Son olarak Osedax roseus ve akrabalarının keşfinin derin deniz ekosistemi anlayışımıza meydan okuduğunu belirtmekte fayda var. Bilim insanları keşiflerinden önce balina leşlerinin nispeten nadir olduğuna ve derin deniz ekosistemleri üzerinde çok az etkiye sahip olduğuna inanıyordu. Bununla birlikte Osedax solucanlarının yaygınlığı ve çeşitliliği balina leşlerinin derin deniz ekolojisinde daha önce düşünülenden çok daha önemli bir rol oynayabileceğini düşündürmekte. Bu solucanların daha da ilginç bir yönü ise cinsel olarak dimorfik olmaları. Yani erkeklerin ve dişilerin farklı fiziksel özelliklere sahip olmalarıdır. Dişiler maksimum 3 santim boylarındayken erkekler birkaç milimetredir. Erkekler dişilerden çok daha küçüktür ve dişilerin beslenmek için kullandığı köklerden yoksundur. Bunun yerine erkekler yüzmede ve eş bulmada daha verimli olacak şekilde gelişmiştir. Erkekler mikroskopik seviyede küçüktür ve dişi solucanların oluşturduğu parşömen benzeri tüplerin içinde yaşarlar. Yani kemik üzerindeki sondajı yapan tek solucan aslında dişilerdir. Bu mikroskopik erkekler onların vücutlarının içinde yaşarlar. Bir çalışmada sadece bir dişi zombi solucanın içinde yaşayan 111 erkek tespit edilmiş. Evet, bunun çok büyük bir grup ve marjinal etkinliği olduğunun farkındayım. Osedax roseus ile ilgili en büyüleyici şeylerden biri de üreme stratejileridir. Baskın bir dişi daha sonra vücudunda yaşayan ve yumurtalarını dölleyen çok sayıda küçük erkeği kendine çeker ve onlarla çiftleşir. Dişi yaşamı boyunca yüz binlerce yumurta bırakarak genlerinin bir sonraki nesillere aktarılmasını sağlar. Genel olarak Osedax roseus, okyanus tabanındaki yaşamın benzersiz zorluklarına büyüleyici şekillerde uyum sağlamış, gerçekten dikkate değer bir türdür.
Balina kemiklerini tüketme yeteneği ve sıra dışı üreme stratejisi onu deniz ekosisteminin önemli ve ilgi çekici bir parçası haline getirir. Bilimsel önemlerine ek olarak Osedax roseus ve diğer Osedax solucanları kültürel açıdan da heyecan vericidir. Birçok film ve dizi yazarlarının hayal güçlerini renklendirmeleri açısından da kıymetlidir. Genel olarak Osedax roseus ve akrabaları derin denizlerde var olan inanılmaz yaşam çeşitliliğinin ve organizmaların bu ekstrem ortamlarda hayatta kalmak için geliştirdikleri şaşırtıcı adaptasyonların büyüleyici örnekleridir. Osedax roseus bize okyanustaki inanılmaz yaşam çeşitliliğini ve hala keşfedilmeyi bekleyen birçok gizem olduğunu hatırlatan gerçekten dikkate değer bir yaratıktır.